Ya Erol, buradan daha çok güneş geliyor. Şu yatağı böyle mi koysaydın?
Filizcim, lütfen. Gerekirse güneşin yerini değiştiririm, o yatağın yerini değiştirmem.
Tamam, ikna oldum şimdilik.
Ayrıca neden yapıyorum ki ben bunu? Ben neden ütü yapıyorum? Bunu Seher yapsın. Seher'in işi bu.
Herhalde baby girl'lerimizin ilk ütüsünü yabancıların eline teslim edecek değilim yani.
Tabii.
Ayrıca da çabuk ol. Daha valiz hazırlayacağız.
Valiz mi? Ne valizi?
Hastaneye gidecek valizi. Hadi ayrıca iz yapma. İz yapmadan ütüleyeceksin.
Tamam, tamam. Ben de yeni öğreniyorum. İz yapmadan ütülemeye çalışıyorum işte. Ama öğreniyorum da. Kolay da kız, bakma. <laughs> Yavrularımın şeyi. Ufacık el kadarlar zaten. <laughs> Bir kere basıyorsun bitiyor. <laughs> Seninkini ütülemeye kalksan <laughs> dört gün sürer. <laughs> Özür dilerim. Hemen ciddileşiyorum. Neticede pantolonu gösteren ütüdür.
Ay hadi şuralarımı ov birazcık.
Nerelerini tam olarak? Oğlum çünkü ona göre ovacağım da çünkü. otuz beş keredir evi değiştiriyorum ben burada. Ütüyü de ben yaptım. Beni kim ovsun acaba? Acıktım ben. Acıkmadın mı sen hala?
Yedim ki ben.
Oha ne ara yedin Filiz? Ne ara yedin?
Ben hemen yemeği hazırlıyorum.
Lütfen, lütfen. Vallahi kırıldık açlıktan.
Bu yaptığının hiçbir açıklaması yok Betül.
Ama Şadi bak sen beni hiç dinle.
Lütfen Betül.
Aa ne oluyor ya yine size? Aa kaynana, öğretmen mi oldun?
Yok kızım, dadı oldun.
Ne dadısı?
Anlat. Anlatsana hadi. Bütün aile öğrenecek zaten yakında Betül. Hadi anlat. Dur kızım, daha konuşmuyoruz. Bu planı kimle yaptın Betül?
İtiraz ediyorum. Şu anda benim müvekkilimin kulağına eğilmek suretiyle baskı uygulandığını hissediyorum.
Reddedildi.
Babacık, baboli, vallahi ben yapmadım yemin ediyorum. Anam kendi başına düşünmüştür. Benim düşünecek, idrak edecek aklım var. Allah'ını seversen bana tezgah açılmasın şu an.
Erol, lütfen biraz cesur ol. Tamam mı yavrum? Hayatında ilk defa bir kere olsun birazcık cesur ol. Cevap veriyorum. Bu planı oğluşumla birlikte yaptık.
Demek bu planı birlikte yaptınız.
Evet, biz yaptık.
Organize suç. Cezanız daha da artacak.
Bu planı neden yaptınız?
Ay, cevabını bildiğin soruları neden soruyorsun acaba?
Belki de bu hatırlamana yardımcı olur.
Hatırlamıyor gibiyim.
Peki ya bu?
Bu kadar çabuk konuşacağımı mı sandın Şadi? Beni hiç tanıyamamışsın. Yazık. Çok yazık.
Belki de bu planı tek başınıza yapmadınız. Yanınızda biri daha vardı. Ama o kim?
Ya of, çok hızlı konuşuyorsunuz, yazamıyorum ya.
Filiz.
Evet Filiz. Yemin ediyorum Filiz. Vallahi Filiz. Ummadık taş baş yarar Filiz.
Filiz, o zaman kendimi tanık koltuğuna davet ediyorum. Buyurun Filiz, teşekkürler.
Filiz, bu planı yaparken Betül'e yardım ettin mi?
Bu olayda Betül'e yardım ettim mi? Bilmiyorum. Benim kafam çok karışık, hatırlamıyorum.
Belki de bu hatırlamana yardımcı olur.
Hii, baklava. Yemin ediyorum ki ben hiçbir şey yapmadım yani. Benim hiçbir suçum yok. Filiz masum.
Ay tamam Şadi. O an o isim benim aklıma geldi. Tamam.
Geç yerine, bırak. Peki, ne öğrendin?
Ay hiçbir şey öğrenemedim. Hiç kimseye de bir zararım dokunmadı. Anne bu ya. Uyumak istiyorum ben. Ay yeter artık.
Bu gece kimse uyumayacak. Ama hiç kimse. Ben delilleri inceleyip size kararımı bildireceğim.
Kararımı bildireceğim.
Gereği düşünüldü. Oku kızım.
Hemen geldim. Şahısların kredi kartlarına ve şahsi araçlarına süresiz el konulmasına.
Ne oldu Betül? Daha ilk maddeden bayılma. Devamı var.
Anacık dirayetli kal ne olur, dirayetli kal, kurban olayım, güçlü kal.
Şahısların bugünden itibaren ev içerisindeki konaklamalarının yasaklanmasına. Kendilerine bahçede ayrılan ve oraya kurulan çadırlarda konaklamalarına ve evden öyle özel durum hariç ben çıktım hop kaçtım gibi şeylerle çıkmalarının yasaklanmasına.
Özür dileyerek bir şey soruyorum. Özel durum dediğimiz şeyin içine işe gitmek geliyor mu acaba? Çünkü işten de geri kalmak istemiyorum. Özel durumum varsa ben işe gideyim.
Evet, gidebilirsin.
Yani taksi yasak, metroya binersin artık.
Aman be ne yapayım işte, insanın evi gibisi yok. Sıcacık ortam, home sweet home. <laughs>
Şahıslara belirlenen miktar dışında nakit yardımı yapılmamasına.
E, çok çok özür dileyerek e, acaba belirlenmiş olan miktar nedir? Yani onu e, öğrenebiliyor muyuz?
Yirmişer lira canım.
Ne? N- ne? Ay, çok affedersiniz yani ben ben o miktarla ne yapabilirim? Yani lütfen, lütfen mahkeme biraz adil olsun.
Zaten bir şey yapama diye o kadar para veriyoruz Betül.
Ama Değerli jüri üyeleri, şimdi benim gelecekte iki tane Sabi Sübyan evladım gelecek. yirmi lira harcırah benim için gerçekten çok düşük. En azından elli lira yaparsak biz de hesabımızı biliriz. Ayağımızı yorganımıza göre şey etmez miyiz?
Tamam, Erol'unki elli lira olsun, düzelt.
Oh <laughs> çok şükür ya Rabbi.
Ay elli lira için şu sevince bak, tiskindim resmen.
Evet, şimdilik bu kadar. Cezanız şu an itibariyle başladı.
Bravos ya. Yapılır mı bu yani çocuklarımıza? Tüh, yazıklar olsun sana.
Çok pişmanım. Çok pişmanım. En azından bir donatlet bir şey yollayın. En azından bir donatlet fanila bir şey yollayın en azından. İnsan bir nefes de olsa arar orada dışarıda. Mağdur olacağız. Çok mağdur olacağız.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalı.